Bugün tarlada kalan hatları topluyoruz. Dünkü indirdiğimiz boru diğer tarladan kalmıştı. Bura duruyordu. Burayı topluyoruz. Bugün buranın borusunu topladıktan sonra sürmeye geleceğiz. on yedi dönüm bu tarla. Muhtemelen gün içinde hallederiz diye düşünüyorum. Boruyu yetiştirebilirsek eğer. Boruyu iki taraflı toplayalım dedim Hasan'a. Tek tek uğraşmayalım. Ama traktörün direksiyonu sürekli sağa sola kaçtığı için biraz sıkıntı oluyor. Aslında uydulu traktörü getirseydik öyle bir sorunumuz olmayacaktı. Uydulu traktörde kendisi gidecekti ama hava çok kapalı. Bizim uydunun da evde anteni var. O antende bir parça var. Hava biraz kapandığı zaman bile o parça yanıyor. Uydu iptal oluyor. O da bayağı bir sıkıntı çıkarıyor. Özellikle tarlada iş yapıyorsan, ekim falan yapıyorsan hava hafif kapansın parça gidiyor abi. Onu bir çözemediler. Bir süre uğraştılar, çözemediler. Şimdi farklı bir parça takmayı deneyecekler ona. O parçayı takınca düzelecek diyorlar. Bakalım. Yakında ekin ekmeye başlayacağız. Ekin ekiminde falan uydu bayağı bir önemli bizim için. Tarla sürerken falan çok aramıyoruz uyduyu. Çünkü kullanamıyorsun tarla sürerken. Sadece ilk, ilk çizileri alırken düz olması için orada kullanıyoruz. Ama ekin ekiminde kesinlikle uydu olması şart. Bunda sadece ara ara direksiyonu düzeltmek gerekiyor. Şu römorku da yedek olarak getirdik. Muhtemelen bu almaz. Çünkü burada dokuz yüz boru var. Bu römork yedi yüz boru falan alıyor. Dedik iki yüz üç yüz boru artarsa onu da ona yükleriz. Ama onu eve gidince hemen boşaltacağız. Çünkü onların işi belli olmuyor. Bazen bir yandan nakliyeye gitmesi gerekebiliyor. O yüzden o römorkları boruyla falan meşgul edemeyiz. Boş durması lazım, hazır durması lazım.
Boru römorkunu doldurduk. Şimdi diğerini takacağız. Dediğimiz gibi bu yedi yüz boru falan aldı. O iki yüz boruyu da ona atacağız. Tabi arkayı göremiyoruz. Bağırışa çağrışa anlaşacağız. Daha sonra. Tamam mı?
Çekiç.
Taktın mı?
Tam taktım.
Ha, kolay oldu lan.
Hı hı.
Römorku bu şekilde ayarladık. Kenarlara yağmurlamaları atacağız. Şuradan da boruları atacağız. iki yüz boru zaten sığar. Eğer sığmayacak olursa üst ilaveyi de sökeriz şuradakini. O şekil yapıştıracağız.
Ortadan mı gideceksin?
Evet. Benim eldivenim nereye gitti ya? Ha, buradaymış. Bitirdik tarlayı. Şuradaki yağmurlamalar kaldı. Onları da üstüne atacağız boruları. Alırsa oraya biraz atarız. Almazsa boruların üstüne atarız. O şekilde hallettik çok şükür. Şimdi eve gidip bunları indireceğiz. Burada biraz pancar kalmış. O gün gençler karanlık kavuşunca burayı görmemiş. Burayı gelip pick-up'la alacağız. Ya bu kadar pancar için uğraşır mı falan diyorsanız eğer mecbur uğraşacağız. Çünkü burada kalan bu biraz pancar e, fareyi çeker. Biz buraya arpa ekeceğiz. Arpa ektiğimiz zaman fareler bu pancar yüzünden gelir, arpayı da yer. Bizi rezil edebilir.
Tabii boru römorku çok rahat alınıyor ondan. Onun alçak olduğu için zemini. Bu römork çok yüksek. Bunda bayağı gıcık yani boru alması. <laughs> Ama biz gerektiğinde bu römorku da iyice sonuna kadar yığ, yığabiliyoruz yani gerektiği zamanlarda. Kesinlikle çare tükenmez bizde. Bu römork kalacak. Bunda ekini ektikten sonra bunu direkt tarlaya götürüp sereceğiz tekrar. O yüzden onu boşaltmıyoruz. Önce bunu takalım.
Bekle. Uzat. Çek. Aç şuraya. Kapat. Kasaya dikkat et. Evet. Tamam. Gel. Normalde bu traktörün ağzı da buralar kurt ağzıydı. Bizim bunu satın aldığımız akrabamız kurt ağzını buradan kestirip normal kol kaynattırmış bunu. Neden böyle bir şey yapma gereksinimi duydu onu anlamadım doğrusu. Halbuki kurt ağzı çok büyük kolaylık ekipman takarken. Gel biraz daha.
Biz traktörü satın aldıktan sonra tekrar kurt ağzına çevirelim dedik ama sadece burasını bulamadık doğal olarak. Komple kolu değiştireceğiz dediler. O da çok pahalıydı. Bize gerek yok dedik. Böyle kullanıyoruz. Direksiyonu sola kır. Az ileri git. Az daha. Tamam. Liften sal. Şimdi git biraz daha. Tamam. Az daha sal. Yo yo, liften sal. Tamam. Uzat. Aldır biraz. Aldır.
Kapat. Kapat. Tamam. Bu da doldu.
Tamam. Şunun yanına çek, hava filtrelerini temizleyelim mi?
Devam, devam. Mısır sapları da değerlendiriliyor. Mısır sapları da balya yapılıyor artık. Eskisi gibi değil. Eskiden ya yakıyorlardı ya da sap kırma çekip bir şekilde sürülmeye çalışıyordu. Ama artık balya yapıp tarladan çıkartılıyor. Son olarak şeker pancarlarını topluyoruz. Traktörleri hazırladık. Sabah tarla sürmeye başlayacağız. Bugün yetişmedi tarla sürme işi. Şeker pancarlarını da toplayıp eve geçeceğiz. Dur dur. Bırakma bırakma. Motor mu bu oğlum? Araba bu.